Selo.
Ağam sen misin?
Selo benim. Sana çorba getirdim.
Sağ ol. Sağ ol ağam.
Birazcık şundan işte kendine gel. Ha? Aa, hadi oğlum. İyi ol. Yavaş.
Oh.
Al. Al. Hadi. Al. Al. Biraz daha yiyeceksin değil mi?
İyiyim.
İyi yiyeceksin.
İyiyim. Sağ ol ağam. Annemler...
<laughs>
Annemgiller de beni merak etmiştir ağam.
Sen merak etme. Ben onlara dedim ki gitti dedim. Şehre gönderdim dedim. Kumaş neyin alacak dedim.
Sağ ol ağam. Ağam buradan kalkınca, ben ayağa kalkınca seninle bir çiğ köfte yiyoruz değil mi ağam?
Yiyoruz tabi oğlum. Yiyoruz tabi. Sen bir ayağa kalk. Bir iyileş.
Kim o?
Kim? Dur! Dur kaçma! Dur! Dur bir şey yapmayacağım dur! Oğlum dur! Bir şey yapmayacağım dur! Ulan şimdi yandık be!
Ağam! Erkan ağam!
Ulan sen miydin Reco?
Selamünaleyküm ağam. Öpeyim ağam.
Aleykümselam Reco. Dur!
Ağaya haber uçur dediler. Tez atladım geldim ağam.
Dur oğlum bir soluklan, bir diyeceğini unutacaksın.
Diyeceğim aklımdadır ağam. Ağalar meclisi toplanmış. Seni beklerler ağam. Konuşulacak meseleler varmış.
Sen önden git Reco.
Baş üstüne ağam.
Ağam geliyor de. Herkes bir bir bana düşman oluyor ana. Bir barış sözü ettik diye. Onlar doğru oldu, biz yılan. Sen söyle anam. Senin sözün ışıktır aklıma. Yolum doğru mudur?
Aklına ışık olsam da yüreğinden gelen sese bir tek sen kulak verebilirsin oğul. Yüreğin seni hangi yöne götürüyorsa o yön doğrudur. Sakın bundan vazgeçme. Sakın yolundan şaşma. Doğru bildiğin yoldan git.
Sağ ol anam. Sağ ol. Ben hemen gideyim.
Erkan, dur Erkan.
Söyle anam.
Ne yazık ki barış bazen savaşla kazanılır. Babanın silahını sana getireceğim. Onu belinden eksik etme. Onun cesareti sana ışık tutsun.
Anam. Nice zamandır ben zaten onunla dost olmuşum. Sen dualarını benden eksik etme. Merak etme anam. Merak etme, dualarını eksik etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.